Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Büyük Selçuklu'yu kurduğumuz ikinci bölümle karşınızdayım. Save'ler bir sorun oluştu. O yüzden böyle yaptım Türkmenistan'ı. Ermenistan'ı direkt oyundan sildim. Bir şey olmaz. Daha sonra eklerim. O yüzden teknoloji puanları tekrardan geldi. Bunları nasıl verdim hiç hatırlamıyorum. Bence ben böyle vermişimdir. Bakayım. Tahminimce ben böyle, böyle vermişimdir. Neyse, save bozulduğundan, yani save'lerde bir sorun olduğundan dolayı böyle yaptım. Şimdi biz geçen bölüm Özbekistan'a saldırmıştık ama yenildik. Yani yeniliyorduk neredeyse. Her yeri almışlardı. Biz bir şekilde döndük. Bunu sadece alabildik. O kadar. Sonra Ermenistan almıştık. Şimdi bugünkü amacım da bir sınırlara bakayım. Bugünkü amacım Azerbaycan'ın şurasını almak ve Özbekistan'ı bu sefer tamamen almaya çalışmak. Çünkü Özbekistan bayağı yer kaplıyor. Şu kadar yer kaplıyor yani. İran belki daha fazla kaplıyor olabilir ama Özbekistan bizim için bir hedef. Şimdi Özbekistan'a geçmemiz için yetmiş bin nüfusla üç bin ekonomi lazım. Bizim, bizim bunları şey yapmamız lazım. Bakın çekelim de aç. Zaten bu şeyle böyle vergileri çekerim. Basarım yatırımlara. Bizim Özbekistan'a geçmemiz, çünkü geçemezsek bunlar bize ham yapar. İlişkileri üç tutalım. Oyunu save'leri bozulduğundan dolayı tüm ilişkiler de sa- saçma sapan oldu. Ben böyle bir tutayım iyi. Ne olur ne olmaz. Ay, Kazakistan'la da tutalım. Kazakistan bize ham yapar ya. Neyse, şimdiki amacımız dediğim gibi Ermenistan'ı veya Özbekistan'ı almak. Yatırımlarla bu arada şu an çok iyi güçleniyoruz. Onu fark ettim. Bakayım yirmi bir bin on sekiz bin. Bunlar kaç yükseliyor? üç. Ben kaç yükseliyorum? Çok yavaş yükseliyoruz ya. <clears throat> Daha hızlı yükselme yok mu? Şöyle bir yapalım. Zaten paramız var. Bol var şu anda. on dokuz bin. altmış altmış var. Çok da bir şey olmuyor. Şöyle bir yapalım. Tamam, yeter mi? yirmi bin oldu mu? Oldu. Bunlar kaç? yirmi bir bin. Tamam, daha devam edeceğiz. Bence yeter. Bunlar da artıyor ama hızlı. Ben şöyle bir yapayım. Eksi paramı bir artıya çevireyim. O sırada birazcık yatırıma vereceğim çünkü ekonomi o zaman direkt ciplere doğru düşüyor. Tamam. Artık bin lira kazanıyoruz, oh be şükür. Yok, kazanamadık. <laughs> Bakalım şimdi Özbekistan ne kadar? yirmi iki bin. Ben kaçım?
yirmi iki bin. Yok ben yirmi bir bin tamam. Bu otuz bir bin. yirmi yedi bin. Şimdi Gürcistan var mıydı? Gürcistan yokmuş, tamam. Ora o meşhur savaş başladı. Türkiye İran savaşı. Bu oyunda nedense hep böyle oluyor. Ben İran'la da ilişki geliştireyim, Türkiye'yle de geliştireyim. Ha, bir de Kazakistan. Kazakistan'ı unutmayayım. Kazakistan yoksa beni yer. Ama İtalya geliyormuş. İtalya da beni yer. <clears throat> Ne yapacağım şimdi? Altı yirmi dokuz yirmi altı. Ne? Bize daha fazla ekonomi lazım. Bize nüfus lazım. Ben şu andaki bir nüfus şeyini vereyim. Zaten nüfus hızlı artıyor. Yani iki yüz bin oldu bile. Ne bir, bir para verelim ve bin liram olmuş artık. bin lira alıyorum. Çok güzel. Şimdi şöyle yapacağım. Ben sınırlara koyabilirim orada koyacağım. Atıyorum. Tersine iki bin geliyorsa iki bin, üç bin geliyorsa üç bin. Ben beş bin koymaya çalışırım veya üç bin. Ama olabilir de olmayabilir de, onu da bilmiyorum. Bakayım. Yok, çok zor. Hepsini üç bin veya beş bin koyup Taşkent'e kadar gideceğim. Bunları alacağım. İlk ne kadar alabiliyorsam alacağım. Sonra ikinci bir savaşta Özbekistan tamamını almayı düşünüyorum. Azerbaycan, ben seninle bir ilişkimi iyi tutayım. Ne olur ne olmaz sen orada eski Ermenistan topraklarına ham yaparsın. Kazakistan tamam. Kazakistan'la ilişkim düzelmiş. Çok güzel. Bakayım. Bir enflasyon olana kadar yapacağım. Enflasyon olana kadar böyle yapacağım. Sonra da bakayım ne kadar asker geliyorsa o kadar basacağım. Oo, Rusya Gürcistan'a girdi. Oha, Gürcistan'a bakın. Arkadaşlar Gürcistan hayalini mi gerçekleştiriyor? Rusya versen Sovyetleri tekrardan mı kuracağım? Bakayım kim savaş açmış? Gürcistan açmış. <clears throat> Gürcistan herhalde şey kurmaya çalışıyor. Kendisine bir şey yapmaya çalışıyordu. Ama artık yok. Neyse zaten Gürcistan gerekmiyordu. Azerbaycan'ın alması yetiyor. Artık benim Rusya ile ilişkileri geliştirmem lazım. Çünkü artık burada başka bir güç var. Tamam. yetmiş beş bin olsun param. Tamam. üç bin oluyor mu? Buraya direkt o kadar olmuyor. Tamam. Şöyle yap. bin beş yüz gelir mi? bin beş yüz at buraya. Buraya da bin beş yüz yap. bin beş yüz, bin beş yüz. Şunu şuraya götür. Burada yedi yüz elli biriktir. Ay, yedi yüz elli biriktir nedir ya? yedi yüz elli oluştur. Fark etmiyor. Tamam. Ama olsun, bir şey olmaz. bin dört yüz yap. Tamam. bin dört yüz. Şu arkada peki bin altı yüz olur mu? Bunu bin dört yüz çıkıyor ya. Zaten bunu yetiştireceğiz. Ama, ama şöyle yapalım. Burada da iki yüz yetiştirelim.
Tamam, böyle yapalım da. Bunu buraya götürürüz. Bunu buraya götürürüz. Bu sırada burada yetiştiririz. Oo, iki bin sekiz yüz güzel geliyor. Güzel geldi yani. Bakayım şimdi. iki bin sekiz yüz yirmi sekiz üç bin olması için. Neyse biz iki yüz basalım bir. iki yüz basalım. O sırada o da bin beş yüz on üç ile bin iki yüz yetmiş altı basalım. Tamam, yirmi sekiz çıkartacağız. yirmi sekiz. Tamam, buna bir tane daha bassam yok, olmuyor. Hazine boş. Aa, hazine bitti. Orduyu kaldıramadı. Ana, orduyu kaldıramadı ya. Tamam, o zaman bin beş yüze gireriz bize, bir şey olmaz. Yarısına indir. Orduyu dağıt bin beş yüz. bin beş yüzden kaldırırız diye düşünüyorum ya. bin beş yüz diyeceğim, hareket puanı yok. beş yüz. Hepsinin yarısıyla şey. Bunu hatta tamamını kalır. Olmuyor hala. Hareket puanı yok. Benim bir şey yapmam lazım. Ekonomi bu kadar kötü müydü ya benim? <clears throat> Ve şuraya, şu yere daha yap. Şuradan sonra yatırım yap. Ekonomik yatırım. Param olsaydı yapabilirmişim. <laughs> Bize yatırımlar lazım. Mallar lazım. Eksi yüz doksan iki kazanıyorum. Hala ekonomim çok kötü. Benim ekonomim böyle miydi ya? Ama böyle miydi? Sanki normal hesabında daha iyiydi ya ekonomi. Neyse bakalım. Oha, İran'ı Suudi Arabistan ham yapmış. Tamam, burada ne? Hayır. Bir hedef bitti artık. Özbekistan alacağız ilk. Sonra bir şeyler yapacağız ama bunun zaman daha şu anda değil. Neyse artık Türkiye'nin içinde bir toprağım var. Türkiye Rusya arası çok kötü bir yerde ya. üç yüz lira kazanıyorum, oh be şükür. Buna da şükür. Rusya'nın böyle bunun kaç ekonomisi var? yirmi dört bin, on yedi bin. Benim ekonomiye ne olmuş ya? Tekrardan basıyorum. Bas, bir enflasyon gelene kadar basalım. Bu bölüm yatırım bölümü oldu neredeyse. <clears throat> Oo, Çin Hindistan. Küçük ada falan alsak diyeceğim de ada yok ki. Maşallah ada yok. Şurayı alabilir miyiz? Birleşik Arap Emirlikleri.
Buraya bu şekilde gidebilirsek gidelim. Şuradan bakayım. Şimdi için illa Türkiye'den izin alsak Türkiye ile ilişkileri iyi tutalım. Sonra askeri erişim alırız. Buradan da böyle gidip şey yaparız. Buna çıkartma atarız. Veya İran yapıp İran'dan askeri erişim isteyip buradan direkt gönderebiliriz. O da olabilir, bilmiyorum. Sonra daha karar vermedim. Her sen bir yatırımlara. Yatırımlarla bir ekonomiyi güçlendirelim. Daha ordu kaldıramıyoruz. Özbekistan'la ilişkileri geliştirelim. Aynı anda Kazakistan'la da geliştirelim. Aynı anda Afganistan'la da geliştirelim. Aynı anda İran'la da geliştirelim. Aynı anda Suudi Arabistan'la da geliştirelim. Aynı anda da Türkiye ile geliştirelim. Türkiye sanki Turan mı kuracağım? Beni alırsa zaten direkt Turan kuruyor ve bölümler bitmiş oluyor yani. Bu kadar. İkinci bölümden yeniliyor oluyor. Tamam. Geri geldim. Bakayım ilişkim kaç? otuz dokuz. Birazcık daha artsın ya. Diplomasi yok ki. Askeri erişim nasıl isteyeceğim ben olmayan diplomasiyle? Şimdi kırk bir, kırk üç olsun yapacağım. kırk üç. Sor bakayım. Askeri erişimi sor. Şöyle alayım, sınırı alayım şunları. Eğer evet derse direkt yardırırız. Eyvallah, teşekkürler. Yok basamıyorum. on liram var. on lirayla ne yapayım ya? Hocam Dubai'ye gidemiyorum. Dubai'ye gidemiyorum. Şu an. Allah Allah. Acaba niye gidemiyorum? Dur. Gel Fethiye'ye git. on iki. Oo maşallah. Ha, bunu bekliyor mu? Bunu beklemiyorduk. Ne yapacağız? Ordu kaldı. Ordu burada kaldı. E, çok saçma. Ya benim tüm topraklarım illa böyle mi olacak? Burası neresi? Pakistan'ın. Pakistan'la ilişkim yok. Bu Orta Doğu'ya ne oluyor? Böyle bir at giderse hadi. Ya kapama Rusya, kapama yeter. Aç onu. Heh. Ben gideyim, sizin ne yapıyorsunuz yapın. Tamam. Eyvallah geçsin. Tamam. Oh, kurtulduk. Ve Rus Türkiye iyi savunuyor diyeceğim. Yok savunmuyor da. Rusya da Sovyetleri kuracak ya. Harbiden birkaç bölüm sonra Sovyetleri kurursa şaşırmayalım.
Doğru, bize Kıbrıs var mıydı? Kıbrıs iyi ekonomi falan vereceğim. Yok, vermiyormuş ve yokmuş zaten. Lübnan'a mı açsak ya acaba? Lübnan daha şey gibi, hem ilişkim de yok. Aman Lübnan atarız. Şöyle gidelim. Şu suya gidelim. iki yüz elli şu toprağa, iki yüz elli bu toprağa atacağız. Şimdi savaşı ilan ettiğim an böyle iki bin iki yüz elli, iki bin iki yüz elli'de başkent açacağım. İnşallah büyük bir direniş çıkmaz. Çıktı. Ben bu toprak da yeter. Zaten o anlamaz. Anladı. O zaman eyvallah yani ekonomi mi iyileşti? Ne diyeyim? Ama böyle gönder on dokuz tur. on dokuz tura inşallah askeri erişim bitmez ya. Tamam, sen tekrardan verdin mi? Oley. Sen de ilişki geliştirelim mi? Tamam. İlerle de. Büyük Selçuklu neden zam... Oğlum bu niye burada kalıyor ya? Alacağım. Şuraya götüreceğim bunu. Ya sinirim bu. Ya arkadaşlar anlamadım. Gitmesi lazım. Şuraya gidecek ya alt tarafı. Alt tarafı şuraya gidecek. Türkiye acaba şey mi yapsak ya? Arkasından mı vursak? Çünkü Türkiye... Benden ne istedin? Al senin olsun. Tamam senin olsun bunlar. Çok da umurumda. Bırak beni. Eğer tek şeyi kaybetsene. Ya kardeşim benden ne istedin ya harbiden? Ne yaptım ben sana? Ya boşuna ordum gidiyor. Al ben de Türkiye savaşı açıyorum, al. Al. dokuz yüz. At buraya bin iki yüz. At. Boşu boşuna Türkiye ile savaşa girdim ya. Orayı çağır da orayı çağır da onunla da. Bunları bana ver ya. Burada dursunlar ya. İnşallah burada durursunuz. Yok, Rusya beni yer. Rusya beni ham yapar ya. <clears throat> Kendimi savunsam diyeceğim. Yani nereye kadar savunabilirim? Aa. Aa. Bir şeyler yapıyorum ama. Ne lan? İran mı vardı?
Allah Allah, şu anda bir şeyler yapıyorum ama anlamadım. Benim nasıl yüzde yirmi beş düşme tarafım ya? Nasıl oluyor oğlum bu? Ha, tamam. Bundan barış diyor. Tamam. O tabi bir şey yapmadık da oha. Bu nasıl kayıp? At. Şu anda Rusya'ya da bir şekilde yapıyoruz. Ne yaptığımı hiç bilmiyorum. Rusya'ya da birazcık saldırdık. Ha, Türkiye'ye de saldırı arada giderken. Tamam, şimdi Rusya ile barışalım. O, var mısın Rusya? Bunlar da senin olsun. Ben de Türkiye ile barışsam çok güzel olacak. Türkiye... Dur, hepsini alamayacağım ki. Şöyle yap. Okey. Böyle olur. Böyle. Çok böyle olmuş. Rusya çok yakın oluyor. Böyle. Oha. Tüm dünyayla savaşta ya. Ulan ikinci servan... Sev... Neydi lan? Sevr anlaşması yapılıyor. Heh, o... E, konuşmayı unuttum lan. Bak kardeşim, onlar sende kalsın. Çok da umurumda, tamam mı? Onlar sende kalsın, bana saldırma yetiyor. Yani Rusya neden bana saldırıyorsun ya? Neden? Neden Rusya? Neden? Niye yaptın Rusya? Neden? Neden Rusya neden? Lan Rusya. Herhalde başaramayacağız yani, bundan dönüş de yoktur. Al şunları bak, hala bunları istesem ne olur? Ben barışı reddettin, eyvallah. Ama yağma yapma zaten, bu toprakları sen kullanacaksın ya. Yok. Rastgele bir yere çıkartmazsam ne olmuyor? Yok yani. At şuraya. Burada herhalde yoktur. Tüm orduları Türkiye almıştır. Türkiye'ye atmıştır ya Türk tüm orduları bence. Her yerde ordu var. Tamam barış hadi var mısın? Barış. Şunları alayım barış, tamam mı? Son bir kez bir barış deneyeceğim. Yani bak sadece bunu ver ya. Tamam, hiçbir şey verme. Oldu mu? Hiçbir şey verme. Hepsi senin olsun. Ah! Ah! Kabul etti lan. Ama çok yıprandı ya ekonomi. Hemen alırım şeyi. Öyle adını unuttum. Azerbaycan ben alırım, alabilirim ya. Hadi bir fetih yapalım da. Öyle olsun. Öyle bitsin.
Oğlum. Aa, Türkiye asi çıkarttı lan. Ne? Çok güzel para kazanıyorum. Cidden. Aa. Yaşıyor lan. Ben bunu hala savaşta mıyım? Değilim. Nasıl bu geri geldi? <clears throat> Bir de ya keşke zamanında buraları da alsaymışız ya. Artık ne yapalım? Yine Rusya'dan bu sefer isteriz. Rusya'dan yok, Rusya'dan istesek olmuyor. Bir şey yaparız ya artık. Suudi, pardon, Pakistan'dan isteriz. Neyse. Oya bucuk bucuk, ben bir şunu alayım. <coughs> Minnacık burada bekliyor ya. Bakayım. yedi yüz ekonomisi varmış, bir şey. Çünkü olmuş gibi yaptım ama yani yok ya, belki bir şekilde yaparlar, bilmiyorum. Bam. İran'ı fethettik. En azından bir ülke fethettik ya. Dur. Götür buraya. İstimar kampı yapacak param yok değil mi? Oha. Maşallah varmış. Atayım. O sırada şöyle bir, bir de asimile edelim. Dipten şu anda küllerimizden doğuyoruz tekrardan yani. Külle tam eriyecekken hop Rusya barış kabul etti. Artık ben nasıl Rusya'yı alayım ya? Kazakistan alsam, Özbekistan alsam, her yeri alsam Rusya'yı almam çok zor ya. Neyse bir şekilde yaparız, olmadı yeniliriz, bir şey olmaz. Azerbaycan'a savaş ilan et. Bakayım Bakü'de ne kadar orada var. Yok lan, barışmak yok. Barışmak yok. O yapsa ben de barışmazdım. Hop, ne oldu, bir şey yapamadınız mı? <clears throat> Ay yine alamadık. Bildiğim V S atıyoruz ya şu anda. Halledeceğiz desem yalan olur ya. Halledemeyiz şu anda. <laughs> Deneyelim. Neden olmasın? Benim toprağım. Benim toprağım, ben avantajlıyım yani.
Kolay da. Wow ya. Harbiden nasıl yaşıyorum hala bilmiyorum. Ama ben sana beyaz bayrağı çektireceğim. Sen bana çektirmeyeceğim. Hepiniz gelin. kırk. yüzde bir. Çok artmıyorsa tamam. Artmıyor tamam. Saldır lan Bakü. Bakü alır mıyız? Bir şey diyeceğim de diyemiyorum. Bu adamlar bu, bu kadar parayı nerede buldu ya? Bu adamlar bu kadar parayı nerede buldu harbiden? Abi bir de nasıl beni alıyor? Şöyle yap. Başkentte de böyle yap. Yetişmeyecek ki. Ne yaparız o zaman? Asker alma dersin. Bu kadar dersin. doksan buraya atarım. doksanı buraya atarım. Şununla da bunu alırım. Alamıyorum. Ha, hareket puanım bitmiş az önce. O yüzden alamıyormuş. Kaç orada var? bin yüz. Kaç yetiştirebiliyorum? üç yüz. Tamam. Bak bu sefer gidiyoruz hadi. Gidiyoruz hadi. Ya yeter! Şöyle ben iki yüz yetmiş. iki yüz şey orada toplayayım. Birazcık bir paramız biriksin. İkimiz de şu anda bir şey yapmıyoruz. Her seferinde bunlar daha güçlü geliyorlar. Her seferinde daha güçlü nasıl geliyorsunuz? Ben merak ettim. Yine yetmeyecek. O zaman yine böyle yaparız. Yine böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Hareket puanı tam yetti ya. Saldıramadı. Zor. En azından arkadaşlar bu bölüm bakıyor alalım. İnşallah yani. <laughs> Tamam şöyle bir yap. Yeter. Lütfen yet. Aa! Burada mı bitirsem acaba? Arkadaşlar çok uzun olmuş. Ben burada bitireceğim. Zaten bu savaş sonsuza kadar gider ve ben bu e, kimi de dalga, dalgalandıralım ya. Ama al. Barıştık. Mutlu musun? Al barıştık, mutlu musun? O kadar şey yapma diyor muymuş? Rusya'yı demek lazım ama Rusya hepsini yedi zaten. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.